Survivor'da Türkiye biletini kapan üçüncü isim kim oldu? Yaşanan büyük kavga. Bakın dokunulmazlığı kim kazandı? Ve Türkiye'ye Batuhan Gökgöz, Almeda'dan sonra gitmeye hak kazanan isim kim? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda bir durum var. O da gelmiş geçmiş en büyük ödül oyu alan Türkiye'yi ziyaret ödülü. Ve yarışmacılar bunu kazanmak için adeta çılgına döndüler. Fakat herkesin unuttuğu bir olay var. Bu olay daha önce de yapılmıştı. Sema'nın yarıştığı iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuz sezonunda hatta Sema bu ödülü kaybetmişti. Yine böyle bir Türkiye ödülü olmuştu. Fakat yarışmacılar bundan olumlu değil aşırı derecede olumsuz etkilenmişlerdi. Ailelerini ne kadar özlediklerini hatırlayan, o lükse, açlığa, tatile, her şeye özlem duyan yarışmacılar döndükten sonra asla toparlanamadılar. O ödülü Sema kaybetmişti. Fakat ödülden gelen yarışmacıların çok tazelenmiş ve harika bir geri dönüş yapması beklenirken Sema full odak kendine odaklandığı için hepsini yakıp geçmişti. Bu yüzden bazı Survivor severler bunun bir ödül değil, maalesef ki katliam olduğunu ve en iyi yarışmacıların önünü kesmek için yapılan bir ihanet olduğunu iddia ediyorlar. Çünkü giden yarışmacı bir daha toparlanamayacak. Ve Almeda maalesef ki sırf bu yüzden çok da erken veda edeceği de iddialar arasında. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın bileti alan üçüncü ismini öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi